Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kendi görevlerimi yaptım. Bu görevi sizlerle bitirmeye çalışacağım bugün. Abone olup like atarsan çok sevinirim. Tamam, ilk başta kit görevini yapacağım. Baya bir maçtan sonra sonunda bir tane de kit gördüm. Tam da yukarıdaydı. Onu öldüreceğimden haberi bile yoktu. Kaçmasa şu anda ölmüştü ha. Tamamdır, sonunda öldü. Bakalım şimdi hangi kostüm çıkacak? Şimdi diğer görevimiz ise randomlarım ile bir maç kazanacağım. Bayağı bir zor olacak. İnşallah şimdi botlara karşı yeneceğiz. Tamamdır, sonunda yendik. Bakalım hangi karakterin hiper şarjı çıkacak. Bu videonun bölüm ikisini beş like atacağım.